Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta çok kolay bir yöntemle Skydaz'dan mod indireceğiz. İlk olarak Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'a giriyoruz. Buraya skydaz nokta com yazıyoruz. Ve giriyor. Burada Skydaz Installer yazıyor. Buradan istediğiniz bir altı dört, bir altı iki yapabilirsiniz. Ben bir altı iki yapıyorum. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben bunu seçmiştim. Ve Minecraft'a girmeyeceğim. Benim için de bir sorun var. Sadece sizin yapabilmeniz için bir gösteriş yapacağım. Buraya giriyoruz. Böyle yerler çıkıyor. Aşağı kadar iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada download yazıyor. Burada here exe'ye tıklıyoruz. Altta çıktı. Yüklemesini bekliyoruz. Yükledi. Onu buraya attık. Bunu aşağı attık. Buraya tıklıyoruz. Çalıştıra tıklıyoruz. Install mod yazıyoruz. Evet diyoruz. Demiyoruz. Install mod demedik. Kapatalım. Hayır diyecektik. Ben yanlış dedim. Install mod diyoruz. Hayır diyoruz ve yüklüyor. Ve yüklenmiştir. Bunu kapatıyoruz ve Minecraft'ımıza gidiyoruz. İyi oyunlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere. Bu arada benim adım Serhat Aşağı.